Şu tarla faresi ailesi vakit vakit üzerime tırmanarak beni gıdıklar. Hep bir yerlere girmek isterler. Oo. Ağaçların ekseriyeti dostumdu. Tohum ve kozalaktan aşina olduğum nebatat.
Çok üzüldüm ağaç sakal.
Kendi seslerine sahiptiler. Saruman, bir büyücü daha dikkatli olmalı. Ne elfçede ne entçede ne de insan lisanında bu yaptığı hainliğin karşılığı var.
Look, the trees! They're moving!
Where are they going?
They have business with the orcs.
Bu gece Isengard'ın taşı ve toprağıyla meşgul olacağım.
Evet.
Geliniz dostlarım. Entler muharebede. Muhtemelen kendi sonumuza gidiyoruz. Entlerin son resmi geçitleri.